Herkese merhabalar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugün cilt tonumuzu ayarlamada, düzenlemede kullanacağımız, evde yapabileceğimiz böyle çok güzel bir metot geliştireceğiz. Genelde kahve peelingi yapılabilir ama kahvenin biraz daha dışında hem yüzdeki sarkmalara hem kazaya bölgesindeki, yani göz çevresindeki kırışıklara hem de cilt tonumuzu açmada yardımcı bu kürü hazırlayacağız. Şöyle elimde kuru kahve, isterseniz telvesini çok sevmiyorsunuz, kahve fincanının altında dibinde oturan kahvenizi de koyabilirsiniz. Ben böyle çay kaşığı kullandım. Yarım çay kaşığı kadar böyle. Şimdi buz küpleri oluşturacağız. Onu da nasıl oluşturacağız onu da göstereyim size. Buz biliyorsunuz yüzümüzün gerilmesine sebep olabilir. Daha sıcak ağdalar falan nasıl yüzümüzü leke bırakıp hem de deform olmasına, sarkmasına neden oluyorsa buz da tam tersi etki yapıyor sevgili arkadaşlar. Bunlara da dikkat edelim. Ve limon. Limon ve kahve zaten biliyorsunuz çok harika bir ikili. Ama bu kez bunları biz küpler haline getireceğiz. Normalde sadece suyla yapılan bir işlem bu ama ben limon koyacağım arkadaşlar. Daha güçlendireceğim bu etkiyi. Dışarıdan çok fazla kimyasal kullanmayacağız. Tabii ki birçok marka var doğal ürünler. Şimdi böyle bir tatlı kaşığım var. Şimdi buz küplerini, böyle kahve küplerini de limon suyu ile oluşturacağım. Çok büyük küpler olmasına gerek yok. Bunu olduğu gibi yüzümüze süreceğiz. Buradan çıkartacağız. Kaplara koyun şeyleri. Normalde bunu çıkartıp buz kalıbı koyduğumuz başka bölümleri koyun. Her gün sabah ve akşam göz çevrenize, ağız çevrenize, özellikle çene gıdı bölgesine ve çillerin olduğu noktalara düzenli olarak kullanın. Bakın limon ve kahve küplerim hazır. Geriye kalan 4 küpe de koyacağım. Normalde sula hazırlanan bir küp bunlar ama kürler. Ben bunu bir kez limonla yaptım. Limonla da çok etkili. Hem kırışıklara hem de gözle görünür kahverengi lekelere, güneş lekelerine özellikle birebir. Bakın. Şimdi 4, 4, 4, 8 tane Mucizevi bir küp elde edeceğiz. Normalde bunların hepsini ben doldururdum da şimdi size anlatacağım diye hızlı hızlı geçeceğim. Ne kullandık? Öğütülmüş Türk kahvesi ve limon. Bunları zaten hamur haline getirip de sürebilirsiniz. Bu şekilde de cilt tonunuzu ayarlayabilir ama özellikle kırışıkları açmak için de böyle soğuk, yani buz etkili, buzlu küpleri de yüzünüze sürerek kırışıklardan kurtulabilirsiniz. Hem de lekelerden. Hepsini aynı anda bir adımda bunları çok güzel olacak. Şu toplananları iyice ben bir parçalayayım. Böyle düzenli olarak sabah akşam bunu kullanın. Özellikle yatmaya yakın kullanabilirsiniz. Yüzünüzdeki gerginliği, diriliği daha iyi fark edeceksiniz. Özellikle 30 yaş üstü arkadaşlar, 25 yaş üstü de artık stresler biliyorsunuz. Uykusuzluk, stres cildimizi ne hale getiriyor. Şimdi de kış olduğu için böyle yüzümüzdeki renkleri, kötü renkleri, yani böyle yüzümüzdeki farklılaşma, yani kimi yerimizde çenemizde çil yok ama yüzümüzde var diyelim ya da alnın bölgesinde var. O bölgeyi çok fazla uygulayabilirsiniz. Göz çevresine, kaz ayaklarının bulunduğu bölgelere, gıdı bölgesini kullanabilirsiniz sarkmaları engellemesi için. Bir de yanak kenarı, yani dudak kenarı, yanakların üzerlerindeki lekelerin üzerine kullanmakta fayda var. Ben küplerimi oluşturdum. Sizinle birlikte şimdi parçalayalım, çıkartalım. Normalde böyle yaptığımızda bunun dökülmesi lazım ama içindeki malzeme tuttuğu için biraz ben bunu parçalayayım. Şöyle iki kenara oynattım, hareket ettiriyorum. İnşallah kırılmaz. Evet. Kristal gibi olmuş. Çok da güzel oluyor. Şimdi şunlara geldik. Bunlar da limonlu ve sulu küplerimiz. Çok da güzel görünüyor bakın. Bunu alın. Bakın şurası kahve kısımları. Şurada limon. Cildinize çok iyi geliyor ve uyandırıcı bir etkisi var. Sabah erkenden kalktığınızda harika.
Hemen cildime dokunan yerler hem peeling yapıyor bakın arkadaşlar. Cildinizi, ölü derileri de bu şekilde rendelemiş olursunuz. Şu şekilde yapalım. Bakın. Kahve telveleri de böyle içinde şöyle sonradan peelinginizi yapın. İçinde limon var. Kahve telvesi var. Şöyle ben de cildime süreyim. Özellikle kaz ayağı bölgelerinde çok harika etkili olan denenmiş bir kür. Limon kürü normalde yapılabilir ama limon soda, onun da nasıl yaptığımızı anlatacağız. Daha sonra da pirinç ile cilt beyazlatma. Porselen gibi cilde sahip olmanızın püf noktalarını anlatacağım. Çok fazla fondöten kullandığımızda cildimizin gözeneklerini maalesef tıkadığı için bunu biraz uzak kalmak gerekiyor. Bazı fondöten markalarıyla pek fazla aramız iyi değil. Ama böyle çok güzel bir... Şimdi etkisini de ben size anlatayım. Bakın ben şimdi şöyle süreceğim. Çok da çabuk eriyor. Cildimiz hemen fark ediyor. Yüzü ısı olduğu için iki kaş aranıza sürebilirsiniz. Kaşlarınız arasındaki o mimik kırışıkları inanılmaz berbat. Gerçekten çok hemen fark ediyor. Çünkü şurası dibe oturduğu için burası peeling etkili. Bakın cildinize bu şekilde sürebilirsiniz. Biraz bekletin bunu. Mesela 2 tane 3 tane küpü kullanın. Şimdi ben bu küpleri geri koyacağım. Yine buzlukta bekleteceğim. Bunlar erimesin. Bunlar benim mucize depolarım. Limon ve kahve kürlerim. Mesela günde 2 tane kullansam. Şimdi 2 tane, 2 sıra 8 tane daha yaptım. Onlar da depo Zula'da şu anda. Şöyle siz de saklayabilirsiniz. Şimdi 2 tanesini kullanacağım. Onları koymayacağım saklamaya. Bunlar depoda dursun. Şu 2 tanesi de bana kalsın. Şimdi ben onları kullanacağım. Mis gibi hazır. Peeling gençlik iksirim bu arkadaşlar. Sizinle paylaşıyorum ama yani bütün sırrım şu anda ifşa oldu. Neyse artık. Yakın arkadaşlarım zaten çok fazla izleyenler, değerli arkadaşlarım, onlar da fırsattan istifade etsinler diye.
Gerçekten sabah uyanamıyorsanız şu kürü yüzünüze, cildinize sürün. Gözleriniz çok iyi görmeye başlayacak. Çünkü göz çevresinde ve alın bölgesinde uygulandığında bayağı soğuk duş etkisi yapıyor. Bakın şöyle burun çevresindeki hem de gözenekleri kapatır arkadaşlar. Siyah nokta varsa yüzünüzde, limon da var ya içinde. C vitamini hem takviye yapıyoruz. Vücudun içinden ve dışından. Bunu burnun üzerine de sürün. Şöyle siyah noktalarınız, gözenekler sıkılaşsın. Harika. Şimdi ben kürümü yapmaya devam edeyim. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Herkese sağlıklı ve güzel günler.